Dur. Geri sayayım. Final zone. Ah. Bu ne lan? Ne oluyor lan? O. O. Aa. Bu ne? Bilmem ne. Neyse koş. O ne? Niye karanlık lan bura? Allah bismillah. Ne oluyor lan? Ananı. Lan. Wow. Wow. Ne oluyor? Kolaymış o. Ya. Ne oluyor lan? Ananı. Aa. Ulan sen gel buraya. Lan. Yine top çıkıyor. Oh. Oh. Kafama vurdum. Ne oluyor? Oğlum. Otistik bu. Ay tek. Tek attım. Ne haber lan? Aa. Gel artık. Hayır. Yakalıyor. Yakalıyorsan yakala. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Lan gitme lan. Aa, Allah. Oo. Tombil pis. Ah ne oluyor la? Şımbır lıngır. Bu ne? Öyle adam kriz geç. Neyse. <laughs> Ay, yok yok. Gerizekalı. Hemen ha. Hı? Ya seni yakaladım kirpi. Ah, ne yapacak acaba? Oh, Allah. Kirpi GG. Ha? Ne oluyor lan? Gözüme ışık vuruyor. Lan neredeyim ben? Bu mal kirpi ya. Ekmen ananı avradını neyse ne seni yalarım. Ne diyor oğlum? Ya. Mesela iki saat ne yapıyor? Aa! Ekmen Allah belanı versin ne yaptıysak. Of. Açın abi adam yok. Ne? Açın abi adam kaçıyor. Lan gel buraya. Aaaa! Bla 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 bla. Ah yeter girme. Lan o ne? Ben sana vereceğim. Çok susamıştım. O nereye gelmiş? Kararlaşma suyu da. Oh, gel. Açın kapıyı. Açın kapıyı. FBI geldi. FBI geldi. FBI geldi. Açın kapıyı. Gel. Öldürsün artık. Oh. Açın lan.
Hadi. <laughs> Hadi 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 hadi, ne var ne var? Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Gerizekalı. Öneri. O muham muh mu. Ne yapayım? O mu he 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 girişini unutma. Yok. Yemek. Abi yemek abi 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 yemek abi. Kapıyı kapat. Kapat lan şunu. Kapat lan. Oh, Sigma Sigma gidelim. Sigma işim. Ah. Ne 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 ah. Oh oh. Ah, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Nasıl geçti lan? Hadi gidelim. Gerçekten çok hızlıyız. <laughs> Yemek. Bu beni beslemez.
A101'de
Bu beni beslemez. Ben gideyim. Bu beni besleyeceği. Yemek. Oh oh. Oh, hadi gidelim. Ha. Oğlum bu ne işe yarıyor? Ha, bitti bu kadar. Vah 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 vah. Yemek. Hadi gidelim. Of, of. Çok yoruldum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Kafamı yardı. Eh. Bu ne lan? Lan bu eksik kolu mu? Galiba Sonic Omichi'nin. Aa, bu benim kafes. Ne oluyor lan? Tamam neyse. Gerizekalılık yapmayalım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha? O bilgisayar. O ne lan? O kırmızı şortlu kim? O ne? Oo. Yemek değilmiş. O. Lan kirpi. Geldik efendim. Suçlu kim? <laughs> Ne yani? Vuralım mı? Oh, hadi yallah. Lan yakalayın. Yemek. Oo. Au. Yemek. Au. Au. Yemek. Au. Au. Hadi gidelim. Aa. O ne lan? Hadi kafam yarılacak ama boş ver. Oh. Tamam bu sefer de vurayım. Allah rızası için benim beynimi düzeltin lan. Beynim yok. Beynim. Aa. İyi bu. Aa.
Aa, geçiyorum lan. Oo. Au. Hop yo. Au. Au. Bana vurdular. Aa. Ah. Git. Git. Ah. Oh, he he. Girmek kesmeyeceğim. Burada nasıl çıktı lan bu? Bunları ne olmuş? Çıkış. Çıkış. Lep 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 lep. Yemek. Please. Yemek. Oh. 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 Ne lan? Pizza. Al nam nam. Oh. Oh. Yani prens. Allah'ım bu ne? Ne oldu lan? Defol git lan. Yemek verin please. Kurtuldum. Oo, bu ne güzel yemek. Yam yam yam. Tamam. Oo. Aslında çok güzel yemek. Canlı yiyebilirim. Canlı yiyeceğim. Hadi başlayalım. Ne oldu lan? Aa, ne haber lan? Krem geldi. Anam. Oy, o ne? Bacım hakkını helal. Ah. Ne vuruyorsun? Allah. Yam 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 yam. İstersen yiyemez miyim lan? Sen kimsin lan? Ay. İyi, iyi doyduk ha. O ne lan? Sonic. Lan kurtar lan bizi. Anam. O yemek mi? Hadi gidelim. Yem yem yem. Kremi de of. Eggman. Psikopatın geldi. Ateşim. Ateşim. <laughs> Ben geldim. Bana o kutudaki yavruları ver. Yiyeceğim. Ne? Yok iyi. Bekle sen. Getiriyorum. Tamam bekliyorum. O ne lan? Ha gelmiş. <laughs> Saldırın. Lan yetti lan. Gel lan buraya. Oo.
Lan. Nam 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 nam. Onu da yedim. Evrimleşme. Ne haber yavrum? Gece varisi. Hoş geldiniz. Ormanlarda. <laughs> Çok korkunç. <laughs> Krem. Yam yam yam. Ne bakıyorsun lan ısmarık? Ay, ne oluyor lan? Gay misin lan? Yo. Ya. Of. Nerede bu Sonic? Sonic ağzını sıçacak lan. Oğlum bunları kim yedi lan? Oha. Hangi hayvan yaptıysa artık. <laughs> Tebrik ediyorum. Anam o ne lan? Bir tilki gördüm sanki. Bir sarı tilki gördüm. O kim? He. Tails. Ne yapıyorsun lan? İkmarık. Selamünaleyküm abi. Bak yemek var mı? Oy oy. Öyle sen kimsin? Anam. Kaçma zamanı. Lan. Gel buraya. Oo. Oo. Kaç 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 kaç. Yürü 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 yürü. Ha gel buraya. Evrim geçireyim mi senin? Gerizekalı. Allah. Ha gel buraya. Abi beni bırak. Abi beni bırakın. TV bu kadardı. Görüşürüz.